Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Farming Simulator 22 Giants Editor dersleri serisine hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki bu bölümde ise normalde videoyu sizlerle beraber, yani editörde göstermek istediklerimi sizlerle beraber bir harita ortaya çıkartarak yapmak istiyordum. Ancak videoları çektim. Çok uzun sürdüğü için o yüzden bu sefer tek tek deneme yoluyla gidiyorum. Yani tek tek deneyerek göstereceğim. Sizler de daha iyi, daha net şekilde öğrenin diye. Şimdi bu bölümde ağaçları işleyeceğiz arkadaşlar. Ağaçların birçok farklı çeşitleri var. Birçok farklı şeyleri var. Sadece ormancılık haritası yapılabilir veya yaptığınız haritaların çeşitli yerlerine ağaçlar kullanacaksınız illaki. Şimdi ağaçların birçok farklı şeyleri var. Mod olanları da var, prefabrik olanları da var. Bunlardan bahsedeceğiz. Tek tek işleyeceğiz, devam edeceğiz. Videonun açıklama kısmında bulunan Discord linkimize gelerek şuradan kayıt işleminden isim ve yaş belirterek ben veya moderatör arkadaşlar sizi kayıt yapıyorlar. Daha sonrasında buradan sol alt taraftan Mods kısmından Giants Editor kısmına geldiğiniz zaman buranın içerisinde sizlere editör için modlar karşılayacak. Burada başta 3 tane harita modumuz var. Bunları anlatmıştım ama gene kısaca bahsedeyim. Bu örnek mod haritaları indirip düzenleyebilirsiniz. Daha sonrasında bir video için satın alınabilir alanları belirlemek için kullanmış olduğumuz dosya eklerinden bahsetmiştik. Bir altında kit var. Harita içerisinde yol, tren yolları, evler, yani oyunun 3 tane ana şuradaki ana dosyalarının, ana oyunun haritalarının içerisinde bulunan bütün nesnelerin yer aldığı bir kit var. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunu bir sonraki bölümde indireceğiz. Burada da işimize yarayacak ama bu bölümde değil, diğerinde daha çok yarayacaktır. Hemen alt tarafında bakın iki tane mod var. Şimdi bunlardan bir tanesinde diyor ki harita yapımında kullanmak üzere ağaç türlerini, diğerinde de yol paketini içermektedir diye. Bizim dersimiz şu anda ağaç. Ağaçları indirmemiz lazım. O yüzden linke tıklıyoruz. Shaders moda gidiyoruz. Oradan modumuzu indiriyoruz. Modu indirdiğimiz zaman mod derken ağaç türlerini, RAR dosyasını buradan indirmiş oluyoruz. Şimdi bu indirdiğiniz dosyayı WinRAR'ınızın olması gerekiyor. Eğer yoktursa gezginler.net'ten indirebilirsiniz. Mouse'a sağ klik yapıyorum. WinRAR klasör ayıkla diyorum. Bu bir ayıklansın. Daha sonrasından haritamın içerisine girip istediğim yere istediğim şekilde bir klasör oluşturuyorum. Ben derli toplu durması adına buraya bir items klasörü oluşturacağım. Daha sonrasında da buranın içerisine Tire şöyle alt tire pack diye yazacağım. Yani ağaç paketi diye. Türkçe terim de kullanabilirsiniz. Bu dosyanın içerisine ben bu dosyayı WinRAR'dan çıkartmış olduğum dosyayı buraya sürükleyip bırakıyorum. Peki. Şimdi bu benim vermiş olduğum şey arkadaşlar içerisinde 16 türden şöyle görebilirsiniz. 16 türden ağaç çeşidi var. Ve her birinin içerisinde de nereden baksanız 15-16 çeşide yakın ve daha fazlası şey var. Ağaç çeşitliliği ve türlerini barındırmakta. Bu oyundaki şu andaki bulunan tüm haritalarda hemen hemen bulunan bütün ağaç türlerini bulundurmaktadır içerisinde. O yüzden işinize yarayabileceğini düşündüğüm için bunu paylaşmak istedim. Peki bunun haricinde ne yapabilirsiniz? Şöyle Google'a giriyoruz. Şimdi fs22.com diye bir oyun mod sitesi var arkadaşlar. Bu bir reklam değildir ama ben buranın içerisindeki modları kullanıyorum. Şu ana kadar herhangi bir problem veya sıkıntı yaşamadım. Modları aramak istediğim şeylerin tamamını buradan arıyorum. Ama onun haricinde bir de garantici arkadaşlar var. Oyuna herhangi bir şekilde zarar gelmesin diye Farm Simulator'ın kendi yapmış olduğu orijinal mod sitesi var. ModHub diye geçmektedir. Oyunu, dosyalarını, görselleri ve öğreticileri birçoğu şeyi burada bulabilirsiniz. Şimdi öncelikle buradan başlayalım. Burada arama kısmına gelip tire diye yazdığımız zaman yazamadık. Şöyle İngilizce terimi olarak burada tamamını aratma yapıyoruz. Tire diye yazdığımız zaman bize zaten Türkçe terime çevirdiği zaman ağaç olarak görebilirsiniz. Şimdi buranın içerisinde birçoğu ağaç paketi bulunmakta. Bunların da iki çeşidi var. Bir tanesi şöyle gördüğünüz gibi prefab, diğeri de yerleştirilebilir nesneler olarak gelir. Prefab yazdıklarını mod olarak kullanamazsınız. Sadece editörde kullanılmak üzere ayarlanmıştır ve tasarlanmıştır. Ve bir de bunların bu yerleştirilebilir nesneler kısmında bulunan modlar vardır. Yani ben bunu şu anda bizim indirdiğimiz de mod bu arada. Buradaki de şöyle bakabilirsiniz. Bakın Mega Tire Pack diye geçer. Buradaki de şöyle Türkçeden İngilizceye çevirelim. Bakın Mega Tire Pack diye geçer. Bu bir moddur. Bunu mod klasörünün içerisine attığınız zaman oyuna girip oyunda yerleştirilebilir nesneler kısmında buradaki ağaç türlerinin tamamını yerleştirebilirsiniz. Çok büyük bir dosya değil. 500 MB'a yakın bir şeydi herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Bakın içerisinde 185 çeşit ek ağaç, 51 tane de editörde bulunan ağaç türlerinden koymuşlar. Yani bayağı bir ağaç türümüz var. 200 küsüre yakın. 307 MB'lık da bir boyutu var. Bir de ekstra uzantısı varmış. Bu uzantı neymiş? Ha, burada da ayrı bir şey açıyor. Buranın içerisinden ağaçları falan göresiniz diye.
Gerek yok. Şu anda biz editör üzerinden kullanacağız. Şimdi bu ikisinin şöyle bir farkı var. Buradaki prefab'ı mod olarak kullanamıyorsunuz. Sadece editörde. Buradakini de hem editörde hem de şeyde kullanabilirsiniz. Mod olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde hem örnek olması adına indirip indirip kullanabilirsiniz. Bir de ModHub'dan aratalım. Bakalım herhangi bize bir şey çıkartacak mı karşımıza. Burada genelde bu şekilde şeyleri bulmanız zor arkadaşlar. Yani toplu çeşitte, yani buradaki bulduğunuzun aynısını burada bulamayabilirsiniz. Burada da bakın şu şekilde prefabrik olarak geçiyor. Sadece özel ağaç dokuları varmış mesela. Ben bunu incelemiştim daha öncesinde. Herhangi bir çeşitlilik, bir farklılık görmedim ağaçlar üzerinde. Yapan arkadaş farklı bir şey eklemişse bilmiyorum. Yani detay konusunda herhangi bir fikrim yok. Şimdi buranın içerisinden ben bu paketi de indirdim. Bunu da indirdim. İstediğiniz, hatta mesela şurada Noel ağacı var. Mesela bu ne? Bakın yerleştirilebilir nesneler mod olarak geliyor. Ben bunu da indireceğim. Bunu da görün diye. Şu an burayla işim bitti. Kapattım. Şimdi Xmax 3D'ye gelmişti. Şuna da WinRAR klasörü ayıkla diyorum. Şuradaki neredeydi? Trepak. Buranın içerisine şöyle yeni bir klasör açalım. Yılbaşı diyelim buna da. Bu şekilde kalsın. Buradaki ayıklamış olduğum dosyayı da buranın içerisine attım. Şimdi dosyalarla işim bitti. Çünkü mod olmadığı için editörde çalışacağım. Sadece ana dosyalar lazım. RAR dosyaları değil. Şimdi ben öncesinden bir hazırlık yaptım. Buradaki zaten haritayı boşaltmıştım. Buranın içerisinde bir ormancılık alanı için bir dağ inşa ettim. Şimdi buranın üzerinde çalışacağız. Öncelikle file diyoruz. Import dedik. Daha sonrasında bakın direkt haritamızı açtı zaten. Items diye bir klasör oluşturmuştuk. Bunun içerisine giriyorum. Yılbaşı ve Trepak burada. Şöyle içerisine girdim. i3'lerin içerisine girdim. Şimdi burada 16 çeşit ağaç türü var. Şimdi şöyle mesela burada muhtemelen bu palmiye ağacı. Şöyle palmiyeye girelim mesela. Şuradaki i3D file formattakileri shaders hariç bize sadece bunlar lazım. İsterseniz aç deyin, isterseniz sürükleyip atın. İkisi de size kalmış. Hangisinin canınız nasıl istiyorsa. Şimdi buraya attık. Daha sonrasında bir de yılbaşı ağacını alalım. Şuradan. Bunun da buradaymış. Bir tane zaten. Buna da şöyle aç diyelim. İki türden farklı bir şey olmuş olsun. Şimdi şöyle bu arada yükseklik derecesi 30. Bunun ağaçlar çeşitliliği büyük olduğu için muhtemelen ondan böyle bir şey var. Şimdi şuna bir CTRL B deyip bir getirelim şöyle yakınımıza. Bir tek yılbaşı ağacı. Şimdi bunun dışarısındaki şöyle beyaz olmasının sebebi arkadaşlar sesten dolayı. Şöyle audio square dediğimiz zaman bakın bir ses olduğu anlamına geliyor.
Bir de light diye bastığım zaman bakın sarı olarak light da görünüyor. Şimdi bunları ses ve şeyleri diğer bölümlerde göreceğiz. Yani ses eklemeyi, ışık eklemeyi, onların detaylarına gireceğiz. O yüzden şu an çok detaya girmek istemiyorum. Şimdi şöyle öncelikle bu ağaçlarımızı bir getirip buraya bir sıralayalım. Şöyle bir nasıl bir tipteler, nasıl bir modeller bir bakalım. Şöyle bir de 2 numarası var. Şu 5 numara mesela çok uzun. Bu hangisiymiş mesela? Şuna bir bakalım. Bu 4'müş. Tamam, biz 4'ü kullanacağız. CTRL ile Shift aynı anda basarak bir tanesini seçiyorum önce. CTRL Shift'e basılı tutarak toplu seçim yapabiliyorum. Bunları sildim. Şu diğerini de sildim. Sadece bu 3 numarayı kullanacağım. O zaman Create Transfer Group diyorum. Buranın içerisine geldim. Buraya tire yazdım. Daha sonrasında da model belirtmek için, yani çoklu ekim yapacağımdan dolayı böyle 01 kodunu verdim. Bunu mouse'un orta tekerleğiyle tutup aldım. Buranın içerisine sürükleyip attım basılı tutarak. Bunu da şimdi arkadaşlar bunun içerisine bakın bu şekilde load 0, load 1 şeklinde şeyler vardır. Mesela bunu hareket ettirelim. Bakın sadece ağacın kendisinin üst yaprakları falan. Ayrı ayrı kullanabilirsiniz ama ben şu anda ayrı ayrı kullanmayacağım için olur da bir aksilik olmasın diye bu sağ tarafta Look at Group kısmı var. Buna bir kere dokunuyorum ve burayı komple grup haline getirdim. Artık neyine basarsam basayım komple ağacın kendisini seçecek. Bir de şuradan alt taraftan yılbaşı diye açmış olduğumuz yılbaşı ağacını alalım. Bunu da gene aynı şekilde grup haline getiriyorum. Daha sonradan bunu da buraya aldım. Bunu da trenin içerisine attım. 01'i de trenin içerisine attım. Çünkü ikisi de ağaç bizim için. Şimdi şöyle bir tanesini CTRL B deyip buraya getirelim. Şimdi arkadaşlar videoların en başında da söylemiştim. Anlattığım şeylerin tamamı Farming Simulator 19 için de geçerli diye. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Farming Simulator 19'da ağaç veya orman işleri yapmaya çalışırken sürekli CTRL D, CTRL B şeklinde çoğaltma yapma işlemi yapıyorduk. Burada örnek veriyorum, şuranın içerisinde 5000 tane ağaç dikeceksem bunun hepsini tek tek yapmak zorundaydım. Ancak Farming Simulator 22'ye daha bir kolaylık getirdiler. Burada Mesh Paint mod var. Bunu anlatmıştım ne işe yaradığını. Buradaki Mesh Paint moda nesnemiz seçiliyken bastığım andan itibaren bir gördüğünüz gibi mouse'un orta şeyine bir yuvarlak geldi. Şöyle biraz aşağı indirdiğim zaman bakın Mesh Paint mod kısmı burada. Şimdi buradaki maksimum ve minimum değerler 10'a 3 bizim için çok ideal bir durum. Şöyle bir kere dokunduğum zaman bakın aralıkları gayet güzel bizim için. Bir orman alanı oluşturmak için. Şimdi daha sonrasında da burada ikinci yapmamız gereken şeylerden bir tanesi de bakın burada clip distance kısmı var. Bunu anlatmıştım zaten. Görünürlük mesafesi anlamına gelir.
599 metreye geldiğim zaman bu ağaçlar kaybolacak. Bakın şu anda kayboldu. Şu anda 600. metredeyim. Biraz yakınlaşayım. Şöyle bakın fark edilmeye başladı. Yakınlaştıkça iyicene 3D dosyası tam anlamıyla yüklenir. Yani hani uzaktayken 720p'de diyelim. Yakınlaştığımız zaman 4K'ya çıkıyor anlamı gibi bir şey anlayabiliriz. Şöyle daha yakından daha net görebiliriz. Eğer bir ormancılık haritası yapıyorsanız bunları minimumda tutmanız sizin için her zaman daha iyi. İsterseniz bunu 1 milyonda yapabilirsiniz. Ama o şu anlama gelir. Karakter şu anda mouse'un olduğu yerde spawn olduğunda eğer buradaki dereceyi yüksek tutarsanız, yani 1000, 1 milyon, 10 bin, 100 bin gibi rakamlar tutarsanız karakter burada spawn olduğu zaman bu ağaçlar, buradaki ağaçların tamamı yüklenecektir. Yüklendiği için de FPS kaybına yol açabilir ve oyunun yüklenmesi de geç sürebilir. Ama burası düşükse karakter 600. metreye geldiği zaman bunlar yüklenmeye başlayacaktır. Bunu oyunlarda yaşamışsınızdır zaten. Yüklenmeye başladığı için de burada size FPS düşüklüğü kısmi olarak anlık yaşatır, bırakır tekrardan. Çünkü anında yüklenme yaptığı için. O yüzden buraya eğer ormancılık haritası yapıyorsanız mümkün olduğunca harita yapımında iyi, kötü, orta, çok iyi bilgisayar sistemine sahip arkadaşlarımızı düşünerek yaparsanız, yani daha doğrusu orta bilgisayar kullanan arkadaşlara göre ayarlarsanız daha sağlıklı olur. Herkes bu sefer haritanızı oynayabilir. Şimdi seçtik. Daha sonrasında az önce ne yapıyorduk? CTRL D B ile kopyalama yapıyorduk. Bakın bir kere bastım, sol tarafa gördünüz mü? Bir sürü ağaç eklenmiş oldu. Kendisi otomatik kopyalama yapıyor. Mouse'un sol tuşuna basılı tutarak bu şekilde böyle farklı bir orman türü yapıyorum buraya. Şöyle. Böyle işaretle işaretle bu alanın tamamını ben ormancılık alanına çevireceğim. Şöyle güzel güzel ayarlayalım. Yerleştirebildiğimiz alanların tamamını yerleştirmeye çalışacağız. Şöyle güzel bir şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi bir dakikada bir ormancılık haritası yapabilirsiniz. Tabi bunların kodları falan da var. Değiştirebilirsiniz. Ağaçlar üzerinde oynamalar da yapabilirsiniz. Yapılabilecek çok şey var arkadaşlar. Ama ben sizlere ana temel şeylerini anlatacağım. Detaya girersem beyniniz yanar. Niye beyniniz yanar? Burada özür dileyerek söylüyorum. Size hakaret anlamında değil. Kendim başıma geldiği için söylüyorum.
Örnek veriyorum, bir araba var. Ben arabanın üzerine bir yazı yazmak istiyorum. Bunu öğrenmek için ben çok uğraştım. Çok şey anlatıldı, çok şey gösterildi ama beynim yandı. Çünkü bir yerden sonra artık kafa kaldırmıyor. O yüzden biz ana temellerini öğrenelim. Daha sonra ana temellerini öğrendikten sonra artık detaylara gireriz. Onun için de farklı videolar çekeriz. Şimdi burada işimiz bitti. Şurayı kapattım. Şimdi arkadaşlar şurası çok önemli. Yapmış olduğunuz her ne işlem olursa olsun muhakkak hemen arkasından bir CTRL S'ye basarak kayıt yapın veya sol üst taraftan kayıt alın. Çünkü Giants Editör'ün şöyle bir problemi var. Bu 19'da da aynıydı, 22'de de aynı. Anlık olarak bir şeyde sıkıştığı zaman kendini kapatabiliyor. Yani zora geldiği zaman kendini kapatabiliyor. Eğer bu gibi bir durumla karşılaşırsanız buradaki bütün yapmış olduğunuz emek saniye içerisinde çöp oluyor. O yüzden mümkün mertebe kayıt işlemi sık sık yapın. Ve bir de buradaki ağaçlardan kaç tane ekmişiz onu görebiliriz. Bakın buraya bastığım zaman şurada index path kısmında 0 yazdığını görüyoruz. Şöyle en aşağı doğru bunu indirelim. Bakın kaç tane? 3330 tane ağaç eklemişiz biz buranın içerisine. Şu an şuradaki görmüş olduğunuz alanda 3330 tane ağaç var. Bunları elle tek tek eklediğinizi düşünürseniz bayağı bir problem anlamına gelmektedir. Şimdi ormancılıkta işimiz bitti. Bir de bizim bir yılbaşı ağacımız vardı. Onu da getirip yerleştirelim. Şöyle buraya. Bir tane de bundan yolun karşısına ekleyelim şöyle. Bu da burada dursun. Böyle girişinde böyle bir süslü bir şey olsun. Şu anda işimiz tamam arkadaşlar. Videomuz bitti. Şimdi bunu girip göstermek isterdim. Ancak şu anda beni takip ederek hareket etmenizi öneririm. Siz de aynı şeyleri yaparak devam edin ki pekişsin. Şu anda bunu gösteremeyiz çünkü giremeyiz. Giremememizin sebebi de mağaza satış noktasını eklemediğimizden dolayı. Mağaza olmadığından dolayı oyun ana temel şeyi mağaza olduğundan dolayı ilk kurulması gereken de mağaza olmadığından dolayı bunu yapamıyoruz. O yüzden mağaza ekleyene kadar bu şekilde ekleme işlemlerine devam edeceğiz. Mağazayı ekledikten sonra ortalama 2-3 bölüm sonra herhalde veya 4. bölümde veya 3. bölümde bundan sonraki eklemiş olacağız. O sıra eklediğimizde gireceğiz. Bunların hepsini tek tek o zaman test etmiş olacağız. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli.
Video içerisinde bu editör kısmında videoları lütfen atlamadan, ileriye sarmadan izleyin. Emin olun burada hani ben izlenme sağlayayım başka bir şey amacında kesinlikle değilim. Sadece Türkiye, yani Türkçe dil desteği olarak harita yapımının nasıl yapıldığını anlatmayan veya bilmeyen çok kişi var. Öğrenmek isteyenler de var. Hep yabancı kaynaklardan bulmaya çalışıyorlar. Ben de elimden geldiğince siz de burada kendi bildiklerimi anlatmaya çalışıyorum. Siz de işin sonunda öğrenip harita yapmak istiyorsanız lütfen atlamadan, ileriye sarmadan sonuna kadar izleyin. Çünkü videonun içerisinde boş boş konuşmalar yapmamaya çalışıyorum. Genelde hepsinde bir bilgi vermeye çalışıyorum sizlere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimlerini tüm olarak açmayı unutmayın. Daha sonraki editör videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.